Bak bu Mısır'dan gelmiş. Sen ne aldın?
Hayırdır kızlar?
Ne hayrı Gülşah Hatun. Baksana hep nispet yapıyorlar bize.
Senesi oldu zam bekleriz. Bizi düşünen yok. Bakın Hürrem Sultan nasıl ihya etti yandaşlarını.
Mahidevran Sultanımız da bizi düşünse ya biraz. Valide Sultan'dan da fayda yok.
İcap eden neyse yapılır elbet.
Asıl bu çok güzel. Bununla bu çok uyumlu olur. Ben, ben bununla yapmak istiyorum. O renk de güzelmiş aslında.
Gülah ne yaptın? Tamam mı tedbirler?
Telaşa mahal yok sultanım. Her şey yolunda. Perçem Ağa'yı tembihledim. Yeni cariyeleri de hazır ettim. Sizden habersiz kuş bile uçmayacak etrafınızda.
Hı. Çok dikkatli olmalıyız. Bu kadar tedbirli olmazsak çoktan ölmüştüm.
Hata yapmamızı bekliyorlar ama boşuna beklerler sultanım. Düşmanlarınız çatlayacak.
Çatlayacak.
Geldiler.
Kim bunlar?
Hizmetiniz ve emniyetiniz için dairenizde bulunacaklar sultanım.
Kızlar çok mutsuz sultanım. Her fırsatta yolumu kesiyorlar.
Ne istiyorlar?
Hürrem diğer hatunları etrafında tutmak için her şeyi yapıyor. Paraydı, kıyafetti. Kızlar da bizimkilerin gözüne sokuyor. Nispet yapıyorlar. Bunlar da deliriyor tabii. Biz de isteriz. Mahidevran Sultanımız bizi neden görmez diyorlar.
Nankörler.
Sultanım, ben esas bu rüzgar terse dönerse diye korkuyorum.
Telaş etme. Ben hallederim.
Adın ne senin?
Nora.
Nora. Nerelisin?
Hırvatım. Belgrad'dan geldim.
Ne vakit geldin hareme?
Yeni geldi sayılır sultanım. Birkaç aydır burada.
Dışarıda kimin kimsenin var mı?
Yok.
Bundan böyle burada bana hizmet edeceksiniz. Hizmetten mühimi evvela sadakat isterim. Şimdi vazifenizin başına geçin. Esma, Allah'a kadar ol hemen. Kim ne yapacak gösterin.
Derhal müdahale etmek lazım validem. Aksi halde bütün cariyeler Hürrem'in tarafına geçecek. Ben elimden geldiğince hoş tutmaya çalışacağım onları.
Hayır, sakın. Öyle parayla, kıyafetle, hediyelerle olmaz bu işler. Hem bunun sonu yok. Sen bir verirsin, Hürrem iki misline çıkar.
Öyleyse ne yapacağız validem? Hepsi mutsuz.
Bırak mutsuz olsunlar ki istediğimizi yaptırabilelim.
Peki daha ne kadar bekleyeceğiz validem? Hürrem'in haremin sahibi gibi dolaşmasına katlanamıyorum. Sizi bile ezip geçecek neredeyse.
Benim için de kolay mı sanıyorsun? Hürrem'in aldığı her nefes hakarettir bana. Ama bekleyeceğiz. Zira Hürrem bir gün değil, her gün ölecek. Ölüm korkusuyla yaşayacak.
Hayırdır Mahidevran? Nereden icap etti bu davet, neyi kutluyoruz?
Hususi bir sebebi yok sultanım. Epey vakittir bir araya gelememiştik. Sohbet ederiz diye düşündüm.
Ne hoş.
Nasılsın ağam?
Sana ne?
Elbet bir gün işin düşer.
Öyle mi canım?
Validemiz nerede? O gelmeyecek mi?
Bilhassa haber vermedim. Malum kendileri buradayken rahat hareket edemiyoruz.
Validemiz duymasın, pek bozulur.
Hayret. Ondan habersiz su bile içemezsin sen. <laughs>
Aybike.
<clears throat> Bağışlayın sultanım. Ben bir an...
Mahidevran rahatla biraz. Biz eğleniyoruz şurada.
Esas sen rahatla. Asabın iyice bozulmuş senin. Malum aylardır kapattın kendini. Dairenden bile çıkmıyorsun.
Neden acaba?
Hastasın çünkü. Ruhun hasta.
<clears throat>
Mahidevran, Hürrem, rica ediyorum bu mevzuları kapatalım. Güla, ne var yemekte?
Sizler için kuzu tandır hazırlattım sultanım.
Âlâ.
Lalezar Hatun. Gel benimle.
Niye? Ne oldu ki?
Hürrem Sultan seni çağırıyor.
Ne çağırmasıymış bu?
Ben bilmem. Çağır gelsin dedi.
Nereden çıktı şimdi bu vakitte?
Yahu yürüsene be hatun.
Hayır.
Olmaz öyle şey. Mecbur gideceksin. Ne olursa olsun çağıran bir sultan.
Ama bana kızdıydı. Ya başıma bir hal gelirse?
Ne olacak? Korkma, biz buradayız.
Niye çağırmış? Bir şey dedim sana.
Ne bileyim ben. Sen git hadi. Ben de geleceğim birazdan.
Mustafa'nın Manisa Sarayı'ndaki gül bahçesine düşmesini hatırlıyor musun? Nasıl günlerce gül dikenlerini ayıklamıştık orasından burasından.
<laughs> Mustafa gelince yine Manisa'ya gidersiniz. Eski günleri yad edersiniz. <laughs>
Hünkârımızın da bir zamanlar Manisa'da olduğunu unutma Hürrem. Şehzade olarak oradan tahta çıkmıştır. Manisa en mühim sancaktır.
Hünkârımız bu lafları duymasın. Tahtında gözünüz olduğunu düşünür sonra.
Külahım.
Neden gelmedi hala?
Hürrem Sultan bir şey yapmış olmasın?
Saraydan atmışlardır belki de.
Yazık kıza.
Niye toplandınız gene? Yatın hadi.
Yahu sizden hiç huzur yok mu? Hı?
Lalezar Hatun'u götürdüler ha.
Kim götürdü?
Fidan Hatun. Hürrem Sultan çağırmış. Gitti. Ama ses seda yok.
Başka ne dedi sana?
Hiç. Sultanıma sorayım deyince kızdı. Tamam ben çağırırım deyip çıktı.
Hürrem Sultan çağırsa ben bilirdim. Kesin bir şey karıştırıyor bu hatun. Lalezar Hatun. Allah'ım yarabbim. Kim yaptı sana bunu? Eyvahlar olsun. Ağlar kalfalar çabuk hekim çağırın çabuk. Ah yavrum ah.
Hadi siz yatın ben bakarım.
Lalezar Hatun dönmeden yatmayız.
Hep sen kızıştırıyorsun ortalığı. Vallahi canını yakarım senin.
Aç, aç, aç. Dikkat et, dikkat et. Hekim çağırın çabuk.
Ne oldu buna?
Koridorda buldum. Dilini kesmişler zavallının.
Hürrem Sultan yaptırdı bunu.
Sultanım, çok kötü bir olay oldu.
Ne oldu söyle çabuk.
Cariyelerden Lalezar Hatun kanlar içinde bulmuşlar. Biri dilini kesmiş.
Kim yapar böyle bir şeyi?
Nerede şimdi?
Taşlıkta hekimler müdahale ediyor sultanım.
Nedir durumu?
Sultanım, bir hayli kan kaybetmiş. Derhal şifahaneye götürmek lazım.
Ne lazımsa yapın.
Hangi yüzle geliyor buraya? Kızın dilini kestirmiş.
Ne diyorsun sen? Haddini bil.
Bağışlayın sultan. Lakin sabrımız bitti. Herkes şahit. Fidan Hatun geldi. Hürrem Sultan çağırıyor diye götürdüler. Bir geldi ki bu halde.
Ben kimseye çağırmadım.
Evet, hepimiz şahidiz. Hepimiz gördük.
Bir tek bu değil ki. Hürrem Sultan azarlamıştır Lalezar Hatun'u. Dilini koparacağım diye bağırdı. Hepimiz duyduk.
Sen kimden aldın bu cüreti? Kim emir verdi böyle konuşman için?
Hiç kimse. Olan biten her şey ortada. Siz yaptınız. Evet. Şahidiz.
Yeter! Kes sesini. Derhal kendinize gelin. Karşınızda Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Şehzade annesi var. Kimin haddine düşmüş böyle konuşmak? Hepinizi asarım haremden. Fidan Hatun'u çağırın çabuk. Lalezar Hatun'u sen mi çağırdın?
Alakası yok sultanım. Ben kimseyi çağırmadım.
Nasıl çağırmadın? Herkes şahit.
Evet. Zorla götürdü. Yanımızdan geldin aldı. Yanımızdan almadı. Hürrem Sultan çağırıyor demedi mi?
Hürrem Sultan çağırıyor dedi.
Hepimiz şahidiz. O çağırdı.
Sultanım.
Sen hiç konuşma Gülah. Bu mu senin bulduğun cariyeler? Hani bana ölümüne bağlıydı hepsi?
Kanına girmişler sultanım. Evvela Fidan Nora'yla konuşmuş. Nora'ya yaptırtmak istemiş. Nora kabul etmemiş. Geldi söyledi bana. Engel olmaya çalıştım lakin yetişemedim.
Büyük bela atlattık.
Rahat olun sultanım. Bu ithamlarla size zarar veremezler.
Gülah hala anlamadın mı? Niyetler başka. Tüm bu oyunları beni öldürmek için oynuyorlar. Bana karşı dolduruyorlar herkesi.
Kızlar, geçin şöyle etrafıma. Elif, Lalezar, Fatma. Bilhassa size yolladılar. Zira sultanımızın yüce affına mazhar oldunuz.
Hürrem Sultan rüşvet mi göndermiş bize?
Kes sesini! Vallahi dilini kopartırım senin ha! Ay, Lalezar kusura bakma, ağzımdan kaçtı. Ayrıca sultanımız bu ayki yevmiyelerinize ilave olarak ellişer akçe verme lütfunda bulundular. Yani herkes eşit. Kimseye iltimas, miltimas yok.
Duydunuz mu kızlar elli akçe? Ne güzel. Allah razı olsun.
Sultanım, hoş geldiniz.
Ne oluyor burada?
Sultanım, Hürrem Sultan parayla pulla günahlarını affettirmeye çalışıyor.
Temiz sultanım, içebilirsiniz.
Hmm. Şu halime bak. Aylardır ne huzur kaldı ne rahat.
Başka çare yok sultanım. Her ihtimale karşı tedbirli olmamız lazım.
Çok sıkıldım artık. Bu korkuyla beklemektense bir şeyler yapmalıyız.
E, yaptınız zaten. Cariyeler verdiğiniz parayla ihya oldu. Artık sesleri çıkmaz.
Hep daha fazla isterler. Böyle devam ederse bütün servetim onlara gidecek. Hı.
Aklımızı çelmeye çalışıyor sultan. Lakin merak etmeyin. Ben cariyelerin icabına bakarım.
Güzel. Validemizle konuştum. Daha fazla beklemenize gerek yok artık. Bu gece harekete geçin.
Nasıl isterseniz sultan.
Gülşah, hatunu sen seç. Bilhassa herkesin sevdiği biri olsun.
Anladım sultanım.
Sultanım, Şehzademiz Mustafa'yı merak etmiştim. Epeydir haber alamadık. Hali nicedir? Sıhhat yerinde midir?
Kesin kendi yaptırmıştır. Yine neyin peşinde acaba?
Bunu neden yapsın ki? Bu kendisine zarar verir.
Haremin nizamını bozmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Herkesi birbirine düşman ederek kendi çıkarlarına hizmet etmelerini istiyor.
Hürrem Sultan da bunu sizin yaptığınızı söylüyor.
Aybige, bir türlü şu kadının esas yüzünü göremedin. Hala onun yanında durmaya devam ediyorsun.
Sultanım ben...
Mahidevran haklı. Hürrem'le yakınlık kurma diye kaç defa ikaz ettim seni. Bundan böyle dairesine gitmek yok. Anladın mı beni?
Validem.
Anladın mı dedim.
Sultanım, beni istemişsiniz.
Gel Nigar, otur. Sen artık evli bir hatunsun Nigar. Bir ayağın dışarıda. Hürrem'e fedailik yapmaktan vazgeç artık. Yoksa sen zararlı çıkarsın söyleyeyim.
Ne oluyor?
Elif Hatun gitmek istemiyor. Kızlar da bırakmayacak. Belli ki hadise büyüyecek.
Ortalık karışmadan müdahale edeyim. Sultanım.
Seni bırakamam Nigar. Başına bir iş gelmesin sonra.
Sakın açma.
Açın benim Aybike.
Nura, kapıyı aç. Sultanım. Aç dedim.
Sultanım, hemen çıkmamız lazım.
Nasıl, nereye?
Hatice Sultan'ın sarayına gidiyoruz.
Aybike neler oluyor?
Sizi öldürecekler. Hemen çıkmak zorundayız sultanım.
Hayır, evlatlarım, onları bırakmam.
Onlara bir şey olmaz. Dertleri sizinle.
Yaklaşmayın! Defolun gidin! Sultanı hepinizi öldürürler. Gelmeyin! Gelme dedim. Yaklaşmayın! Defol! Yaklaşma! Defolun! Defol! Bırak şunu! Sakın yaklaşma! Sakın yaklaşma! Sen herifin katilisin. Hayır. Bunu vicdan azabıyla nasıl yaşayacaksın? Hayır, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bırak beni.